Çocuklar merhaba. Bugün sizinle matematik kitabımızla beraber işleyeceğiz önce. Yeni konuya geçtik artık. Uzunlukları ölçme konusundayız. Öncelikle matematik kitabımızdan beraber işleyeceğiz bu konuyu. Benimle beraber yaparsanız çok daha kolay olur sizin için. Matematik kitabınızı ve matematik defterinizi lütfen yanınızda bulundurun. Çünkü bazen not almamız gereken yerler olacak. Birinci aşamasını bu şekilde tamamlayacağız. Daha sonraki günlerde de yine Okulistik'ten işlemeye devam edeceğiz. Şimdi ben sayfayı paylaşayım. Size de matematik kitabından nereye açacağınızı söyleyeyim. Daha kolay olacaktır. Hemen paylaşın. Şimdi matematik kitabınızın 248. sayfasını açalım bakalım beraber. Videoyu durdurabilirsiniz açarken sayfanızı daha kolay olur sizin için. Çünkü ben yüklenmesi daha kolay olsun diye anlatmaya devam edeceğim. Siz gerekli gördüğünüz yerlerde lütfen durdurun. Matematik kitabımızda gördüğünüz gibi hemen 248. sayfada uzunlukları ölçme diye başlıyor. Standart olmayan ölçü birimleri vardı. Biz bunları sizinle çoktan işlemiştik geçen sene ama birazcık hatırlayalım istiyorum. Ama bunun notunu almayacağız. Sadece dikkatli dinleyelim. Zaten anlayacaksınız. Hemen şurada birinci resimde standart olmayan ölçü birimlerinden bir tanesi var. Ayak. Şuraya gelmeden önce standart olmayan ölçü birimi nedir çocuklar? Herkes ölçtüğünde farklı çıkan ölçü birimi demektir. Yani ben ölçtüğümde farklı çıkacak, sen ölçtüğünde farklı çıkacak, diğer ölçtüğünde farklı çıkacak. Bu demek aslında. Mesela ayak standart olmayan bir ölçü birimidir. Çünkü herkesin ayağı farklı büyüklüktedir. Ben bir odanın ayakla ölçtüğüm zaman uzunluğunu benimki işte 15 ayak geliyorsa seninki 30 ayak gelecektir. Çünkü senin ayakların daha küçük. O yüzden standart olmayan diyoruz. Bir tanesi ayaktı. Bunun nasıl ölçüldüğünü zaten biliyorsunuz. Sınıfımızda defalarca yapmıştık. Adım var bir de. Adım normal adım şeklinde atıyoruz. Normal adım atar gibi atıyoruz ve diyoruz ki işte bu salon 5 adımdan oluşuyor. Normal adımlarınızda. Ayakta ayaklar böyle ard arda geliyor çocuklar. O şekilde ölçülüyor. Diğer ikinci resimde gördüğünüz şey neydi? Bilenler var. Karış, baş parmağımız ve serçe parmağımız arasında kalan kısım. Örneğin ben hemen şurada Şöyle bir oyuncağımız var. Çok sevgili Velim örmüştü bize de. Perihan Hanım'a da sevgiler. Karışla ölçüyorum bunu. Bakın şöyle yan yatırayım. Bir karış ve iki karış. Şu şekilde koydum. Serçe parmağım burada. Daha sonra parmağımı buraya getirdim. Burası birdi. Buraya getirdim. 2 oldu. Yani bu oyuncağımın ölçüsü 2 karış. Ama tabii ki benim karışımla. Bunu mesela Hakan ölçse 3 karışa yakın bulabilir. Çünkü onun karışı daha ufak. Adım zaten az önce söylemiştim. Nasıl ölçüldü? Normal adımlıyoruz, adım atar gibi. Bazılarımızın adımları daha büyük olabilir. Çünkü bacak boyu daha uzundur. O nedenle daha büyük adımlar atar. Herkes de aynı çıkmaz. O yüzden standart olmayan diyoruz. Diğer resimde gördüğünüz, yani şu dördüncüsünde gördüğünüz şeyin adı ise karış. Özür diliyorum, kulaç. Çok özür dilerim. Kulaç. Denizde nasıl kulaç atıyoruz? Oradan aklınıza gelsin. Yani sağ elimle sol elim arasında kalan kocaman açıyorum ve ona kulaç diyorum. Ben mesela daha büyük alanları kulaç ile ölçebilirim. Hemen kitabımızda bunların altına yazalım çocuklar isimlerini. Hatırlamış oluruz. Yazarken aklımızda daha iyi kalır görsellerle beraber. Bu ölçü birimimiz ayak. Bu altına yazalım karış. Bu adım. Bunun adı da kulaç. Şimdi burada matematik kitabınızın boyunu karışınızla ölçünüz diyor. Ölçün bakalım kaç çıkacak. Hemen yanına yazmanızı istiyorum kaç çıktığını. Sadece bir örnek yapmanız yeterli. Burada parmak örneğini vermemiş. Bir de parmak vardı. Parmaklarımızı da yan yana koyarak ölçüyorduk. 1, 2, 3, 4 şeklinde ölçüyoruz parmakla da. Sadece ilkini yapmanızı istiyorum hatırlamanız için. Şimdi gelelim 249. sayfaya, beraber inceleyelim bunu. Tahtanın uzunluğunu farklı yöntemlerle ölçelim demiş. Burada bir çocuk var. Neyle ölçüyor tahtanın uzunluğunu? Hangi standart olmayan ölçü birimiyle? Kulaçla. Kaç kulaç bulmuş? Bir. Bittiği yerden tekrar başlamış. İkinci kulaç, sonra üçüncü kulaç. Yani tahtanın uzunluğu 3 kulaç olarak bulmuş. Başka bir çocuk ayakla ölçmüş. Ayaklarını ard arda koyarak ölçmüş ve 12 ayak olduğunu bulmuş. Diğer bir arkadaşı tahtanın uzunluğunu 6 adım olarak bulmuş. Başından sonuna doğru adım atmış ve kaç adım attığını saymış. Böylece 6 adım olarak bulmuş. Şimdi şöyle bakalım.
Yukarıda ikinci örneğe baktığımızda yukarıda verilen şeritleri kullanarak aşağıdaki kalemin boyunu ölçelim demiş. Kendisi örneklemiş. Bakın, kalemin boyu mavi şeridin boyutuna eşittir. Doğru çocuklar, bakın o zaman bir mavi şerit diyebiliriz. Sonra yeşil şeritleri kullanmış. 2 tane yeşil şerit bulmuş. Sonra kırmızı şeritleri kullanmış. Onlar daha küçük olduğu için 4 tane kırmızı şerit bulmuş. Yani standart olmayan ölçü birimlerinde hep birbirinden farklı şeyler çıkabilir. Ölçü birimi olarak ne kullandığınız burada çok önemlidir. Alıştırmalar vermiş. Şimdi bu alıştırmaları sizin videoyu burada durdurup en azından birinci alıştırmayı kendi evinizde bulunan masayla uygulamanızı istiyorum çocuklar. Kalemle ölçmenizi istiyor. Yani uzunluk birimi olarak kalem kullanmanızı istiyor. Ve kaç kalem çıktığını da kitabınızın hemen burasına yazıyorsunuz şu anda. Bakın o da şöyle, burada kalem bitecek. Sonra tekrar başlayacak. Bakalım kaç kalem buldunuz. Tamam, videoyu durdurarak yaptığınızı düşünüyorum. İkinci sorunun cevabını beraber yazacağız. Yanda verilen kitabın boyu hakkında neler söylenebileceğini belirtiniz. Bakalım şöyle diyebilir miyiz? Kitap 2 kalem boyutundadır. 2 gri kalem boyutundadır. Çünkü diğeri de kalem. Sonra bakayım kaç mavi kalem boyutunda olmuş aynı kitap çocuklar? 4 tane. Çünkü bu mavi kalemler daha küçük. O yüzden daha fazla çıkması çok normal. Yani ölçü aracı küçüldükçe sonuç daha büyük çıkabiliyor. Şimdi çocuklar üçüncüsünde de elinizde bir silgi varsa o silginizle bu mesafeyi ölçmenizi istiyorum. Benim silgimle ben ölçtüğümde 2 adet, benim silgim küçük, 2 silgi boyutunda çıktı. Sizinki ne çıkacak? Merakla bekliyorum ben de. Videoyu durdurarak yapabilirdiniz. Eğer yapmadıysanız şimdi durdurup yapın lütfen. Çünkü geldik artık 252. sayfaya. Uzunluk ölçme araçlarını tanıyalım ve ölçme yapalım diyor. Resmi inceleyin. Resimde bir ağaç var gördüğünüz gibi. Daha büyük boyutta küçük papatyalar var. Bakalım. Elinizde sadece bir cetvel olduğunu düşünün. Bir ağacın mı yoksa bir çiçeğin mi yüksekliğini ölçmeniz daha kolaydır. Cetvelin şu boyutta olduğunu düşünün çocuklar. Sizce bu kadar boyutlu bir cetvelle kocaman bir ağacı mı ölçmeniz daha kolay olur? Yoksa şu boyutlardaki bir çiçeği mi?
Çiçeği değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Daha uzun ölçmemiz gereken nesneler için daha farklı bir ölçme aleti kullanmalıyız çünkü. Buradaki etkinliği yapmamıza gerek yok çocuklar. Şimdi yapılan örnekleri beraber inceleyelim lütfen. Terzi Mehmet yeleğin uzunluğunu mezura ile ölçüyor. Mezura. Şöyle daha terzilerin kullandığı ölçü birimi, onun da arasında. Saniye. Bir sayfayı paylaşamadım gibi geldi. Çocuklar görüntüyle ilgili bir problem yok herhalde. Şimdi mezura ile ölçüyor demiştik. Terzi kıyafet, yani insanların ölçüsünü alırken şöyle bir mezura çocuklar. Bu böyle istediğimiz uzunlukta piyasada bulunabiliyor. Böyle dolanabiliyor. Biraz daha yumuşak bir ölçü aracı. Şöyle göstereyim. Üzerinde şuradan başlayalım. Bakın şöyle gösteriyorum. Şöyle rakamlar var. Her biri 1 santim değerinde. Şurada tersinde de aynı şekilde rakamlar var. Benimki 2'den başlamış. 2 santim şuraya kadar. Şurası da 1 santim çünkü. Şuraya kadar 3 santim mesela. Şöyle 4 santim oldu. Bu şekilde ölçüyor kıyafetin boyunu. Oya cetvel ile kitabın boyunu ölçüyor. Cetvelin ne olduğunu biliyorsunuz. Zaten çoğunuzda var. Dursun ile Esra evlerine alacakları halı için şerit metre ile ölçüyorlar. Şerit metre de şu çocuklar, şöyle bir alet, şerit metre gördüğünüz gibi. Cem pencerenin boyunu metreyle ölçüyor. O alet bende yok, o yüzden gösteremiyorum ama şöyle anlatayım. Bu cetvel gibi düşünün ve tam 1 metre boyunda olduğunu düşünün. Sabit, okulumuzda vardı maalesef şu anda onu gösteremiyorum. Metre, mezura, şerit metre ve cetvel standart uzunluk ölçme araçlarıdır. Şimdi matematik defterinize buradaki bilgiyi yazmanızı istiyorum. Durduruyorsunuz videoyu. Aynen bilgi kutusu diye başlık atabilirsiniz. Metre, mezura, şerit metre ve cetvel standart uzunluk ölçme araçlarıdır diye not alıyorsunuz matematik defterinize.
Aldığınızı düşünüyorum çocuklar. Şimdi santimetreyi anlatacağız. Ben cetvel üzerinden anlatayım hemen size. Çocuklar şöyle cetvelimizde sıfırdan başlıyor ve ölçmek istediğimiz genelde bu 30 santimlik bir cetvel. Benimki 30 santimlik bir cetvel. Genelde piyasada 30 santimlik, 50 santimlik, 5-10 santimlik cetveller var. Benimki 30 santimlik bir cetvel. Santimetre ne demek çocuklar? Şöyle söyleyeyim size. Şu küçük aralıkların her birine 1 santim diyoruz. 1 santim. Şununla şunun arası. Buraya kadar 2 santim. Şöyle 3 santim diye devam ediyor. Bakın örnekte de zaten 0 ile 2 arasındaki düğmenin kaç santimetre olarak bulmuş uzunluğunu? 2 santimetre olarak bulmuş. Çünkü tam buradan başlamış ölçmeye ve 2'ye kadar gelmiş uzunluğu. Böylece 2 santimetre olmuş. Kalemi de ölçmüş. Sıfırın tam bakın sıfırdan başlanır ölçme yapmaya. Sıfırın üzerine koymuş. Kalemin en son ucu nerede bitiyor? 8'de. Kalemin uzunluğu kaç santimetre olur? 8. Aferin. Yine bir boya fırçasına ölçmüş. Sıfıra koymuş ve 12'ye kadar uzanmış. O zaman 12 santimetre. Mesela ben bu az önce size gösterdiğim şerit metrenin kaç santim olduğunu bulmak istiyorum. Hemen şöyle göstereceğim. Sıfırdan başlatıyorum çocuklar. Sıfırdan başlatıyorum ve 6'ya kadar geldi. Gördünüz mü? Bu cetvelimin boyuna 6, şerit metrenin boyuna 6 santim diyebilirim. Tam sıfırdan başlatıyorum ama sıfırdan önce değil. Tam sıfırdan başlatıyorum ve 6 santim buluyorum. Şimdi defterinize az önce yazmıştınız zaten. Bilgi kutusu yazıyorsunuz yine ve hemen şuradaki notu ekliyorsunuz. Santimetre kısaca cm ile gösterilir. Bilgisini eklemeniz şart. Zaten burada bir karşılaştırma yapmış. Fırçanın boyu kalemin ve düğmenin boyundan daha uzundur diye. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi üçüncü örneğe gelin beraber bakalım çocuklar. Futbolda kullanılan kale direğinin eninin ve boyunun uzunluklarını inceleyelim. Çocuklar en şu genişlik demek, boy uzunluk demek. En genişlik demek. Bakın genişlik derken gen, en çıkıyor ağzından, farkında mısınız? En genişlik, boy uzunluk demek. Bunu unutmayın lütfen.
Hemen şuradaki bilgi kutusunu yazıyorsunuz. Uzunluk ölçme temel birimi metredir çocuklar. Temel birimi nasıl ağırlığın ölçme birimi kilo ise uzunluğun ölçme birimi de metredir. Bu sorularda çıkacaktır hangisi işte uzunluk ölçme birimidir diye. Tabii ki metre diyeceksiniz. Ve hemen altındaki bilgi kutusu metre kısaca M ile gösterilir de defterinize yazıyorsunuz. Videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Şimdi geldik 255'e. Ne çabuk geldik aslında 255'e. Çünkü sizin şimdiye kadar anlattıklarımda bilmediğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Genellikle mantık soruları gelecek zaten bu konuyla ilgili de. Şimdi aşağıda verilen dolabın boyunu metreyle ölçelim. Ölçmüş. Şuraya kadar 1 metre gelmiş. Tabii ki 1 metreden daha fazla olmadığı için elindeki ölçü birimi. Onun tam üzerine bir daha koymuş. 1 metre daha gelmiş. Kaç metre oldu peki uzunluğu? 2 metre oldu değil mi? Ölçü. Şuraya kadar bir ölçüm var diyelim. Çocuklar buraya ölçtüm. 30 santim geldi. Uzunluk devam ediyor. Bir daha buradan başlarım. Bir daha ölçerim. Devam edene kadar. Bu örnekte de 10 olmuş. Bakın şöyle 2 metrelik bir uzunluk ölçüsü yok ya. Bittiği yerden tekrar başlatmış. 2 metre elde etmiş. Hemen şuradaki bilgi kutusunu da yazıyoruz çocuklar. Santimetre ölçümlerinde cetvel kullanılması kolaylık sağlar. Yani şunu demek istiyor. Siz matematik defterinize durdurup yazabilirsiniz. Şunu demek istiyor çocuklar bu bilgi kutusunda. Santimetre ölçümleri biraz daha küçük nesneleri ölçer ya. Mesela işte kapak gibi, şerit metre gibi, oyuncağımız gibi. Bunlar daha küçüktür. Kocaman metrenin kullanılmasına gerek yok. Bakın ben de hemen bunu ölçeyim mesela. Şöyle yatay tutayım. Daha kolay olacak benim için. Sıfırdan başlatıyorum. 26 santim boyundaymış. Sonradan eklediğimiz şapkayla beraber. Siz de cetvelinizle tam sıfıra koyuyorsunuz başlangıç noktasını ve bitiş yerine bakıyorsunuz kaç santim olduğunu bulmanız için. Daha küçük şeyleri ölçmek için cetvel çok daha kullanışlı bir alettir çocuklar. Zaten mezureyi göstermiştim. Bu da inşaatçılar kullanır genelde şerit metre, böyle duvarların falan boyunu açarlar. Mesela benimki 5 metrelik bir şerit metre. Daha uzun yerleri de yani 5 metreye kadar olan yerleri de ölçebilirim. Ama şöyle bir metrem yok maalesef elimde. Şimdi 255'teki alıştırmalara geldik çocuklar. Bu alıştırmaları siz yapacaksınız. Çünkü elinizde birer cetvel olduğunu biliyorum. Sene başında almıştık. Silginizi, kalemliğinizi ve kaleminizi cetvel yardımıyla ölçmenizi istiyorum. Sadece burada birinci alıştırmayı yapıyoruz. İkinci alıştırmayı yapmamıza gerek yok. Ve yanına yazıyorsunuz. Videoyu durdurup yapabilirsiniz.
Şimdi geldik 256. sayfaya. Uzunlukları tahmin etme. Tamamen atma yoluyla devam edeceğiz. 1 santimin genellikle tırnağınız kadar olduğunu düşünürseniz, yani ortalama söylüyorum tahmini olarak. Hatta ölçeyim bakayım gerçekten, vallahi benimki tam 1 santim. Tırnağım 1 santim. Genellikle bir tırnak boyutunda falan olur 1 santim aşağı yukarı. Tahmin ederken tırnağınızı göz önünde bulundurun, tamam mı? Aşağı yukarı. Mesela diyor ki yukarıda verilen şeritlerin uzunluğunu tahmin edin. Ben ediyorum şimdi. Gözümde canlandırıyorum. 1 tırnak, 2, 3, 4, 5. Siz de yapın. Ben de içimden yapayım. Bence bu pembe şerit 10 santim boyunda. Çünkü benim bir tırnağım genelde 1 santim oluyor. Bakayım 10 santimi. Hemen ölçüyorum. Maalesef. Biliyor musunuz? 12 santim çıktı. Benim tahminim 10 santimdi. 2 santim yanıldım. Yeşil şerit içinde siz tahminde bulunun ve gerçekten ölçün bakalım kaç çıkacak. Tırnak hesabından biraz kopya çekebilirsiniz. Yaptığınızı düşünüyorum. Aradaki farkı da altına mutlaka yazın. Ben mesela pembe şeritte 2 santim yanılmıştım. Çocuklar, şimdi geldik 257'yi incelemeye. Beraber inceleyelim. Yani yazı tahtamız yok ama bakarak da, canlandırarak da bunu yapabiliriz uzaktan eğitim sürecinde. Yukarıdaki yazı tahtasının eninin, yani genişliğinden bahsediyor, kaç metre olduğunu tahmin edelim. Bakın bak, 1 metre bu kadar, tamam mı? Şöyle yapsam şuraya kadar gelse 1, 2, 2,5 metre gibi yani. 2 metreden uzun gibi sanki. Tahmin demiş ki yazı tahtasının eni 3 metredir. Öteki de işte demiş ki 2 metreden biraz uzundur. Yani bence de bir 2 metreden uzun. Tahmin etmek biraz bizim zihnimizin canlanmasına neden olduğu için matematik dersi konusunda vardır çocuklar. Sayılarla tahmin etmek beynimizin bir sürü yerini aynı anda çalıştırdığı için çok faydalıdır. O yüzden aman bu da tahminmiş yapmayayım diye düşünmeyin sakın. Kaç santimetre olduğunu tahmin edelim. Ben hep tırnak gelir benim aklıma. Şöyle yani bence 12 santim falan. Ama o 15 santim bulmuş. Gerçekten boyu 10 santimmiş. Evdeki bir kitaba şöyle bir bakarak kaç santim olduğunu tahmin edin. Hatta bunu bir oyuna dönüştürebilirsiniz. En yakın tahmini yapan kazansın mesela. Annenizle bunu oynayabilirsiniz. Sadece 3 dakika sürer. Bir kitap koyun ortaya ve bu kaç santim sence anne diye iddialaşın ve ondan sonra cetvelinizle ölçün bakalım kimin tahmini en yakın olacak. Bence zevkli. Ben bunu uygulamıştım. Çok zevkli, çok eğlendiğiniz bir şey.
Ve çocuklar, diğer ödeviniz bugün alıştırmalar. Önce tahmin ediyorsunuz buradaki kalemin boyutunu. Tabii ki bunun üzerinden yapmıyorsunuz çocuklar. Evdeki bir kalemin boyunu tahmin edip buraya yazıyorsunuz. Sonra gerçekten ölçüp yazıyorsunuz. Silginin boyutunu tahmin ediyorsunuz. Elinizdeki silginin gerçekten yazıyorsunuz. Cep telefonunun boyunu tahmin ediyorsunuz. Bu tabloyu mesela ailenizle oyun gibi yapabilirsiniz. Ben de yapacağım. Söz veriyorum. Şimdi diğer konuya geldik. Uzunluk modelleri oluşturalım. Oluşturalım. Şimdi resmi inceleyiniz. İnceliyorum. Bir silgiyi koymuş. 5 santimlik bir silgi bulmuş. Tamam. Ve o 5 santimlik silgiyi kullanmış çocuklar. 3 tane. Kaç santim etti? 5, 10, 15. 15 santimlik bir ölçü birimi oluşturdu. Gördünüz mü? Biz de gayet de güzel bir ölçü birimi uydurabiliriz mesela. Hemen 2 santimlik çocuklar ya da istediğiniz kadar santimlik fark etmez. Şuradaki uygulamayı yapmak bizim için çok önemli. Kartonunuzdan 30 santim uzuna bir şerit kesin. Bunu kağıttan da kesebilirsiniz çocuklar. Cetvelinizi koyarsınız 30 santimlik cetvelinizi ve kesersiniz. Ondan sonra da aynen cetvelinizde gördüğünüz gibi ölçe ölçe, ölçe ölçe işaretleyeceksiniz. Ama 5 santim aralıklarla işaretleyeceksiniz. Tamam mı? Kağıdınızı. Zaten yönerge burada yazıyor. Bu konuda ailenizden yardım almanızı istiyorum. Güzel bir cetvel örnekleme modeli. Beğendim bunu. Sonra o yaptığınız cetvelle defterinizi ve kitabınızı ölçün diyor. Bence çok güzel. Bununla ilgili bu zaten ders kitabı biliyorsunuz. Yani bu konunun ödevi pazartesi ve salıyı ilgilendiriyor. 2 gün harika vaktiniz var. Bununla ilgili yaptıklarınızın fotoğraflarını da bana atabilirsiniz. Merakla bekliyorum. Örnekler var burada. Cetvel modeli oluşturmuşlar mesela. 3 santimlik bir cetvel modeli oluşturmuşlar. Çocuklar nasıl yapıldığını gördünüz mü? Önce 3 santimlik kesiyor. Sonra 3 tane aynısından yapıyor ve gördünüz mü harika bir model oluşturuyor kendince.
Buralar o kadar benim için önemli değil. Sayı doğrusu oluşturma var. Bu sayı doğrusu oluşturma konusunu döndüğümüz güne erteliyorum. Çünkü böyle uzaktan daha rahat anlatabileceğim bir konu değil maalesef. Yine cetvel modeli oluşturma örnekleri var. Birer santimlik ataçlardan cetvel oluşturmuşlar. 5 ataş uzunluğundadır demiş cetvel oluşturduğum. Siz zaten şuradaki cetvel uygulamasını yaparsanız çocuklar bu santimleri çok daha iyi anlayacaksınız. Onun için özellikle ödev veriyorum size. Şöyle sayı doğrusu ile ilgili şöyle bir bilgi vermem şart ama sayı doğrusunun şekli çocuklar budur. Bakın gördünüz mü? İki ucu ok olan bir sayı doğrusu. Yani aslında bu da bir sayı doğrusudur. Cetveller aslında bir sayı doğrusu örnektir. Uçlarında genellikle sıfırdan başlar, yani sayı doğrusu sıfırdan başlar ve aynı aralıklarla işaretlediğimiz birimlerle böleriz. Bu mesela 8'e kadar yapılan bir sayı doğrusudur. Şimdi denemek için sayı doğrusu diye başlık atın lütfen. Derste gibi oldum şu an, çok mutluyum. Sayı doğrusu diye başlık atın lütfen ve şu sayı doğrusunu defterinize çizin ki bunun sayı doğrusu olduğunu bilin. Sayı doğrusu şöyle iki ucu oklu olan ve aynı uzaklıkta rakamların oluşturduğu bir şekildir. Bakın zaten elde ettiğimiz şekil sayı doğrusudur diyor. Bunun bütün detaylarını döndüğümüzde zaten yapacağız. Cetvel de aslında bir sayı doğrusudur. Şimdi sayı doğrusunu çizdiniz ya. Durdurup çizdiniz. Bilgi kutusu olan şu bilgiyi mutlaka matematik defterinize yazıyorsunuz. Bütün sayı doğruları sıfır ile başlar. Sorularda çıkacağı için şimdi hemen üzerinde durayım dedim. Bir sayı doğrusunun bütün birimleri daima birbirine eşittir. Yani şöyle demek istiyor çocuklar. 0 ile 1 arasındaki uzaklıkla 1 ile 2 arasındaki uzaklık aynı olmak zorundadır. Birbirinden farklı olamaz uzaklıkları. Bu 262'deki alıştırmaları da zaten iki tane alıştırma var. Size ödev olarak veriyorum çocuklar. Şimdilik matematik dersimizdeki konumuz bu kadar. Problemleri ölçmeye daha sonra geçeceğiz beraber. Problemleri zaten tamamen mantıkla ilgili, soruları da öyle. Kendinize iyi bakın. Öğretmenim ne kadar çok şey yapılacak var demeyin. Bunu WhatsApp'a da yazacağım zaten. Dersi dinleyen ödevini yapabilir. Videoyu izleyen ödevini yapabilir. 2 günlük bir ödevdir. Pazartesi, salı. Türkçeden de öyle bir ödeviniz var. Çarşamba günü yeni video ile görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.